Kaymakam Bey. Hamdolsun. Allah razı olsun.
Çok hızlı geldin maşallah Sayın Vekilim.
Yok ya. Hoş geldiniz.
Vallahi billahi.
Sağ olun. Allah razı olsun. Tokalaşalım mı, tokalaşmayalım mı? Tereddüt ediyor. Ne kadar ekibimiz varsa, hangi kuruluşa ait ne kadar ekip varsa hepsini Ayancık'a çekmek zorunda kaldık. Hala da çalışıyorlar orada. Karayolları orada, DSİ orada, ormanın araçları orada. Yani Allah vermesin.
Bir de şöyle muhtarlarımız böyle
Doğalgaz için 2 kilometreydi, 4 kilometre çıkarttık bu sefer. Bu sefer bitecek bu sefer. Sayın Vekilim. Bu tarafa hep bitecek.
İnşallah. Allah iyilik versin.
Eyvallah.
Çok sağ ol. Sen sağ ol. Allah razı olsun. Ne demek? Sen sağ ol. Sen sağ ol. Bir isteğin, bir arzun var mı bizden? Gidiyorsun. Sen? İyi hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Aa, burada iki tane yakışıklı. Hepsi yakışıklı bunların. Hepsi güzel maşallah. Bunları temsilen siz mi geldiniz? Hoş geldiniz.
O adamım ne haber?
Cemal Hocam.
Merhaba.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hay maşallah. Alabilir miyim bunu?
Evet.
Peki.
Evet.
Gelin bakalım.
Evet.
Şöyle. Heh.
Hadi fotoğraf.
Sayın Vekilim.
Çok güzel ama çok şey rahat bir alan.
Alan da çok güzel. Şimdi biraz alanı gezdireceğiz. Değişik şeyler var.
Ne haber? İyi misin? Utandın mı? Sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim.
Sen de mi iyisin? Ay maşallah. Benim adım Nazım. Senin? Memnun oldum.
Sayın Vekilim.
Bekleyebilirsin.
Ne taraftan böyle mi devam ediyorsun?
Cemalettin abi geliyor.
Çöpünü yere atmayın.
O da verin.
Sayın
Çöpünü yerden.
Tamam.
Al bakalım ablacığım.
Buyurun.
Aferin.
Maşallah.
Almadın mı? Kaç tane tavşan var?
3 tane tavşanımız var.
Ana ne güzel. Varsak zaten bizim Gerze'nin bütün programlarını iptal etmemiz lazım değil mi?
Bildiğim bir alan olmadığı
Vermemiz lazım. Ben de diyorum ki onlara tamam da bak bu kadar öğretmen adayı arkadaşımız KPSS sınavına girmiş. İyi de puan almış. Kadro açılsın da biz de şansımız olsun diye bekliyor diyorum. O nedenle öyle söyledim ama sizin ücretleriniz düşük. Ücretli öğretmenlerin ve özlük haklarıyla ilgili sorun var. Onları Cumhurbaşkanımıza ilettik biz. Bir şey kalmamış.
Kalmadı. Önümüzdeki hafta şey ağır.
Çatısı da tabii biraz sıkıntı oldu ama şey
Çatı hem zor. O önümüzde şeyli onlar
üstü şey mi olacak?
evet.
Duvar sıva mı? Sıva olacak. Hızlı gidiyordur o, evet. Eskisi gibi değil artık. Zemin parke mi olacak?
İstanbul'da olanlar falan almamış olabilir belki. Burada durmayanlar varsa.
Abi biraz İstanbul'da oturanlar alıyor ya. Adam zaten yazın geliyor buraya, kışın zahmetli olduğu için gelemiyor.
Evet.
Doğalgaz olunca hiç olmasa kışın da burada kalıyor.
Şimdi 100 Yarın dik ben de başlıyor.
Başkanım, bizim bu parka hiç bakılmıyor. Bir, yazın burada çocuklar oynarken hep yılan falan çıkıyor. O biçilmiyor.
Biçilmiyor demek ki.
Buralar hep şey yani. İkincisi bu şu yolumuz açılmadı bizim.
18 uygulaması abla.
Konuştuğumuz yol açılmadı.
Efendim.
Şimdi geçen hafta Cumhuriyet Mahallesi'nde de 18 uygulaması bitti. Askıya çıktı.
Tamam.
Bu dün de encümene geldi.
Tamam.
Atatürk Mahallesi 18 uygulamasına girdi.
Evet.
Burası da 19 Mahallesi 18 uygulamasına girince bir ay var yok. Hep açılacak o zaman.
Şimdi ablam 18 uygulamasını bilmez.
Tamam inşallah.
Yok
İnşallah başkanım,
Ben bile bilmiyorum.
açılacak yani kesin yani.
inşallah.
Evet, 18 uygulaması ne?
Şöyle. Senin diyeceğin şey şu.
Evet.
Başkanım.
Öyle doğru mu arkadaşlar? Bu öyle yani.
Dur dur. Şimdi ablam 18 uygulamasını biz de bilmiyoruz.
Başkanım dolmuşsa şuraya kadar
Ne kadar süresi var bunun?
O bir ay bir süre sonra açıl şey yaparız yani.
geliyor, bu tarafa geçemiyor.
Abla 1,5 aya, bilemedin 2 aya.
Heh. Tamam.
Evet, yaza açılır abla.
Tamam mı? Açacağız diyor.
Tamam inşallah, inşallah başkanım, inşallah.
Yaza açar.
Belediye temizliğini.
Evet. Hı.
Ya burası şurası.
Yol açıldı.
İnceler oldu.
Derken buradan şu ilerisi.
Yol görünüyorsa sıkıntı yok.
Yol var, yol var.
Tamam, açtı bakarız oraya biz.
Bu Kırgüder'in müşterek Şenol var ya, Şenol bunlarla beraber bizim müşterek.
Başka var mı? Bak dört tane not aldık.
Tamam.
Bir şu kapalı yolun açılması, 18 uygulaması yapıyorum diyor başkanım.
Tamam.
1,5-2 aya kadar inşallah 18 uygulaması
Açılır sayın.
Bizim altyapımız yok.
bitince burası, dur bir dakika. 18 uygulaması yapılınca bu yol açılmış olacak.
Açılır.
İki, şu belediye mülkiyeti belediye ait olan parkın
Park temizlenecek, tamam. Tamam.
Parkın kesilip
temizliğinin yapılması.
Tamam.
temizlenmesi.
3, internet bağlantısı olmayan evler.
Tamam. Bağlı aradık zaten onu, bakacaklar onu.
4, doğalgaz bağlantısı yapılan ve şu anda kazılmış olan yolun yapılması. Zaten ona başladık diyor başkanım.
Ya zaten başladı.
Ha, orayı parke yapıyorsunuz değil mi?
Mecbur. Yolu bozuyoruz ki yapacağız yani. Efendim?
Parke taşı oluyor.
Tabii kilit taşı yani.
Tamam. Tamam. Başka var mı? Bir şey diyordun sen.
Şu 200-300 metrekare yere altyapı yapılmadı sadece bu öğretmen evlerinde. Bizim o çıkmaz sokağın oraya yapısı var ya. Şu tam.
Burada altyapı yok mu?
Yani yenileyecektiniz, büyütecekti.
Cevat
Hatta siz söz verdiniz şeyden parke taşları yapılmadan önce yapılacak.
ya buzu bakmış bakmadı bakacağız.
Doğalgazla birlikte.
Bizim Şimdi
Biz 2,5 yıl oldu buraya geleli. Verdiğimiz sözlerin hepsini tutuyoruz. Sözde kalmasın derken onu 10 yıl öncekini diyecektim.
Ya başkanım siz varsınız, ben
evet,
Biz söz veriyoruz.
Gerze Belediyesi'ne
başka var mı?
Verdiğimiz sözün arkasındayız.
bakarım. Hayır, ben Gerze Belediyesi'ne bakarım.
Vatandaş kim varsa belediye
Biz söz vermeyiz yapmayacağımız şeye.
Vekilimiz ne güzel, hayır, vekilimiz ne güzel söyledi.
Yok yok, söz vermeyiz biz.
Belediyemize ait park dedi. Çok güzel bir cümle kullandı.
Hayır. Yok, söz vermeyiz yapmayacağımız şey.
Ben de Gerze Belediyesi'ne ait belediye başkanına söylüyorum.
Sözde kalmasın değil. Bak bak güzelim.
Önce de telefonda bana yapılacak demiştiniz ona göre.
Ez verdiğimiz söz. Bak doğalgaz geldi. Yapıyor şimdi.
Evet hocam.
Sıkıntı yok.
Vatandaş her zaman her şeyi isteme hakkına sahip.
Vekilim neden oluyor bu biliyor musunuz? Ben size şöyle söyleyeyim. Öğretmen evleri en eski mahallelerden bir tanesidir. Yani arası boşluk da olsa hizmet hiç yok.
Ama hizmeti en son geç geliyor buraya.
Bizim bu öğretmen
Her zaman geç geliyor.
Niye öyle?
evimize şöyle söyleyeyim.
Size önce de öyleydi.
Geçtiniz dereden bu tarafa belediye arabasına ya çöp kamyonundan başka hiçbir şey gelmiyor. Geçen yaz şeyi aradım, belediyeyi aradım.
Niye?
Samimi mi? Yamacı
Şey yok, parkı biçme yok. Belediyeye ait park, bana ait değil. Ben belli bir kısmını yola açıyorum. Şurada patika yol var. Patika yola dedik ki bir şey dökelim. Hani madem yol açılacak diyorsunuz, belediye sadece kalıcı hizmetler vermez, geçici hizmet de vermesi lazım. Bir dedik bir çakıl dökülsün, insanların ayağı çamurdan kurtulur.
Giden belediye hocam.
Ya hiçbir şey yok, hep söz veriliyor.
Direğin dibine kadar kaçta geldi.
Ona istinaden söylüyoruz. Yoksa ki
Direğin dibine geldi mi orada
Eyvallah.
kimsenin
kalıyor.
Başka var mı?
Ne var?
şahsına bir şey yok.
Komşularımız.
İnşallah bu sefer öyle olmaz.
Vekilim.
Yok.
Söyleyeyim aklıma geldi.
Biz yapacağımız söz,
Mahallenin apartmanları sık
Yani
yapmayacağımız söz vermeyiz.
sık yapılır.
Abi bak bir dakika.
Ya sizin şahsınıza ait bir şey söylemiyorum.
Bak şöyle aynı anda hepimiz konuşursak ben anlayamam. Evet.
15 metre.
Sayın Vekilim, kadastro şimdi özel sektör çalışıyor ya. 3 defa yanlış ölçülmüş. Hep bizi geciktirdi yani. 18 olmuşsa 2,5 senede bile geçemedik bir türlü. Kadastro yanlış ölçüyor, bir de itiraz var yine. Şimdi bitti. Cumhuriyet Mahallesi bitti. Atatürk Mahallesi'ne geçti. Dün onadık onu. Ondan sonra 3. Atatürk 19'a başlayacak herhalde. Bitecek yani. Yeni mahalle bu şekilde bitiyor hepsi.
Hanelerinize Cenab-ı Hak bereket versin.
Delikanlı, bu ne zaman bitiyor burası? Süresi. Kaç? Proje.
Projedeki bitiş tarihi kaç?
Fatih, biliyor musun?
Bunlar biz dış müştekeliler için herhalde. BMW'nin falan çok harika tuş tekerleri var. Önden iki teker
Tabii. Ha, fırsatçılık mı diyoruz? Ne olduğunun adını biz de koyamıyoruz. Ama genellemeye vurulduğu takdirde piyasalar sıkıntılı.
Ya biraz dünya piyasaları sıkıntılı olunca Türkiye doğal olarak etkileniyor.
Tabii.
Yani siz işte ihracatta yaptığınız için şeyi biliyorsunuz. Hem tedarik zincirlerinde dünyada çok ciddi sıkıntılar var.
Kesinlikle. Tabii.
Hem pandemi süreci bütün ekonomik dengeleri sarstı. Hepsi bir araya gelince maalesef toparlanacak inşallah.
Ama yine de şunu gerçekçi konuşmak lazım. Kendi sektörümüzün adına konuşuyorum Sayın Vekilim. 23 yıldır ben bu sektörde, bu firmadayım. Bizim sektörümüz iyi. Bir de şöyle bir durum var.
Elhamdülillah.
Koşturman lazım. Sen beklersen öyle bir şey yok.
Yok.
9 tane arkadaşım şu an yoldalar pazarlama ekibi olarak. Türkiye'nin her noktasında mücadele ediyorlar.
Sizin
Hani